Bugün sizlere aslanı anlatacağım. Aslan için şöyle ipimizi yuvarlıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Tığımızı geçirip bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu halkamızın içine ikili trabzandan zincirle birlikte iki oldu. üç, on dört tane bundan yapalım. Aslanın kafasını yapıyoruz. on dört tane trabzanımızı yaptık. Zincirin tepesine batarak ilmek kaydırmayla kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir daha çektim. Aynı ilmeğin içine bir kere daha batıyorum. iki. Bütün ilmeklerin içine ikişer defa bataraktan on dört olan şeyi trabzanlarımızı yirmi sekize çıkaralım. Sıramızı bitirdik. Yine zincirin tepesine batalım. İlmek kaydırmayla kapatalım. bir, iki, üç zincir çekelim. Her trabzanın başına bu tek diyelim. Bir dahakine ikili batıyoruz. Bir tane battım. Bir tane daha aynı yere batıyorum. Bir tane tek battım. Diğer ilmeğimin tepesine aynı yere iki kere batıyorum. Bu sıramızda bir tek bir çift olarak bitirelim. Ee, üçüncü sırayı da bitirdik. Şimdi kulağını yapacağız. İpliğimizi buradan koparmayalım. Kulağının kenarına gideceğiz. Hemen yanındaki ilmeğin içine kulağın içine yapacağımız rengi kahverengiyle yapacağım. Ee, çıkartıyorum. Burayı bir sık iğne ile kapattım. Aynı yere bir daha batıyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Sonra hemen yanındaki ilmeğimizin içine yarım trabzan yapıyorum. üç tane. bir, iki doluyorum. Bir tane daha yapıyorum. üç. Hemen onun yanındaki ilmeğin içine iki tane sık iğne yapıyorum. Kulağımızı böyle yaptık. Bunu koparalım. Diğer kulağa geçelim. İkinci kulak içinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane boşluk bırakalım. on birincinin içine batalım. Bir sık iğne yaptım. Aynı yere bir sık iğne daha yapıyorum. İkinci ilmeğimizin içine bir, iki, üç tane yarım trabzan yapıyorum. Aynı öbür kulak gibi. Öbür ilmeğimizin yanındakinin içine de iki tane sık iğne yapıyorum. Kulağın kahverengisini bitiriyorum. Şimdi sarı ipimizle kulağımızın kenarına sık iğne olarak gidelim. Her ilmeğin içine bir kere batacağız. Sık iğne yapalım. Her ilmeğimizin içine batalım.
Burayı da ilmek kaydırmayla karşıya kadar, öbür kulağa kadar ilmek kaydırma yapalım. Kulağımızı geldik. Yine kulağımızı her birine sık iğnemizi yapalım. Böyle kafamız bitti. Şimdi yelesine başlayalım. Yelemize başlıyoruz. Yelemiz için de yine sihirli halkamızı yaptık. Bir zincir çektim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İçini on dört trabzan dolduruyorum. Zincirle birlikte yapalım. Zincirin tepesine batalım. İlmek kaydırmayla burayı kapatalım. Yine üç tane zincir çekelim. Her ilmeğimizin tepesine çift bataraktan on dört, on dört olan ilmeğimiz, e, trabzanımızı yirmi sekiz yapalım. Yine üç zincir çekelim. Bu sefer her, e, şey bir tek bir çift yapacağız. Bir tane zinciri tek kabul edelim. Yanındaki ilmeğimizin içine çift batalım. Bir tek bir çift olarak bu sıramızı bitirelim. Yelenin şimdi, e, en son sırasındayız. iki, üç, dört zincir çekelim. Hemen yanındaki ilmeğin içine iki uzun trabzandan yapacağız. iki kere dolayalım. üç defa çekilenden bir, iki, üçlü çekilenden yapacağız. bir, bir, iki defa dolamayı unuttum. iki, bir tane daha yapıyorum. üç, dört zincir çekelim. bir, iki, üç, dört. Hemen yanındaki ilmeğimizin içine batıyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çekelim. bir, iki, üç tane trabzan yapacağız. iki, üç, dört tane de zincir çekip hemen yanına batacağız. Böyle devam edelim. Yelemizi bitirdim. Şöyle olacak.
Şimdi gövdesine başlıyorum. Gövdesinde yine sihirli halkamızı yapıyoruz. üç zincirimi çekiyorum. İçine ikili trabzan olarak on dört tane dolduracağım. İkinci sıramızda e, aynı kafadaki ve e, yeledeki gibi on dört ikili batacağım. yirmi sekiz olacak. yirmi sekizden sonra bir tek bir çift olarak batalım, gelelim. Şimdi bir, iki, üç sıra yaptık. Bir sıra daha yapacağız gövdeye. Bunu bir çift bir tek yapmıştık. Bu sefer bir çift yapıyoruz, iki tek yapıyoruz. Bir çift, bir tane tek batıyorum ilmeğimizin yanına, bir tane öbür ilmeğe yine tek batıyorum. Bir dahaki ilmeğe çift batacağım. Bu sıramızı bir çift iki tek olarak bitirelim. Gövdeyi bitirdik. Şimdi kuyruğunu yapacağız. Kuyruğu için on altı tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Dönüyorum. İkinci zincire batıp sık iğne yapacağım. İki zincirlere sık iğne yapalım. Şimdi kuyruğun ucunun tüyünü yapacağız. En son ilmeğin içine batalım. İpimizi geçirdik. Bir tane zincir çektim. İçine üç tane yarım trabzan yapacağız aynı yere. bir, iki, üç tane yarım trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Yanındaki ilmeği ilmek kaydırmayla kapatıyorum. bir, beş tane zincir çekeceğim şimdi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yandaki ilmeği batıp kapatıyorum. dört tane çekeceğim. Yine yandakine batıp kapatıyorum. Kuyruğumuz bitti. Ayağına başlayacağım şimdi. altı tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çektim. Dönüyorum. bir, iki, üçüncüye batıp trabzan yapıyorum. bir, iki ve üçüncüyü de yaptım. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Her sırada birer tane arttıracağız.
Zincirle birlikte aşağıda dört tane trabzanımız var. Burada zincirle birlikte beş olacak. üç, dört, beş oldu. Yine üç zincir çekiyorum. Bu sefer altı olacak. üç, dört, beş ve altı oldu. Yine üç zincir çekiyorum. yedi olacak. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi oldu. Şimdi yine üç zincir çekiyorum. Bu sefer sekiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, dört, altı, yedi. Bir tane daha yapacağım. sekiz olacak. Şimdi siz aslanın uzunluğuna, sizin yaptığınız aslanın uzunluğuna ve kısalığına göre bakın. Şöyle bir ölçüm bakalım. Şöyle tuttuğunuzda şuradan dışarı bir sıra çıkması gerekiyor. Ben bir sıra daha yapacağım. Ondan sonra kapatacağım. Aynı ayaktan bir tane daha yapın. Ayaklarımız böyle dikeceğiz. Şimdi ayaklarımıza bir de tırnak yapmak istiyorum. Şu geniş olan tarafı alalım. En başa batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir de yanına sık iğne yapayım. bir, iki, üç tane batacağım. Zincir yapıyorum. bir, iki sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane daha batacağım. iki sık iğne yapacağım. bir, iki, üç tane batıyorum. Sık iğne yapacağım. Bu sıramızı böyle bitirelim. Öbür ayağımızı da aynısını yapalım. Şimdi ağzını yapacağız. Ağzı için de sihirli halkamızı yapalım. Bir tane zincir çektim. Yarım trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi ağzımızın kenar taraflarına uzun trabzan yapıyorum. İki defa dolanıp üç defa çekilen trabzanlardan geri kalanlarına yarım trabzan yapacağım. Şimdi uzundan yapacağım. İki defa doladım. Üç defa çekeceğiz bunu. bir, iki, üç. Üç defa bundan yapacağız. bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Burası kenar kısma gelecek. Diğer kısımları ilmeğimi doladım. Yarım trabzan yapacağız. Doladım. Üçünü bir çekiyorum. Doladım. Üçünü bir çekiyorum. Doladım. Üçünü bir çekiyorum. Şöyle yaptığımızda burası ağız kısmı kenarına gelecek. Şimdi yine üç tane uzun üçlü çekilenden yapıyorum. bir, iki, üç. Diğerlerini normal trabzandan yapacağım. İpimi çekeceğim biraz. Şöyle yarım trabzan yapıyorum. Yine yarım trabzan yapacağım. Şöyle çekelim. Bir bakalım ağız kısmına nasıl diye. Şöyle ölçelim. Biraz daha iki tane daha yapmak istiyorum. Siz ölçtüğünüzde ağız kısmını anlayacaksınız zaten. bir, iki. Şöyle bir de kenar gideceğim. Bunu ilmek kaydırmayla kapatıyorum. Bütün etrafını sık iğne ile gidip ağzını bitirelim. Aslanı bitirdim. Şimdi ördek yapımına başlayacağız. Ördek yapımı için başından başlıyorum. Sihirli halkamı yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. İçini on dört tane trabzan yapacağım. iki, üç. Sonra zincirin tepesine batıp kapatalım. Ee, şimdi buna boyun için dört tane sık iğne yapalım. Hemen yanındakine batalım. Bir tane zincir çekeyim. bir, iki, üç ve dört. Yeşil ipimizi koparttım. Beyaz iplikle boynunu yapacağım. Zincirin oraya beyaz ipimi taktım. bir, iki zincir çektim. Yanına yarım trabzan yapacağım. Bir tane yanına batacağım. bir, iki, üç, dört, beş tane beyaz da yaptık. Şimdi kahverengi ipimizi bağlayalım. Şimdi köşeye kahverengi ipimizi bağladık. bir, İki zincir çekiyorum. Hemen yanına bir trabzan daha yapıyorum yarım trabzandan. Diğerlerine tek batıyorum. Tek yarım trabzan yapıyorum. Çek, doladım. Üçünü bir alıyorum. Doladım. Üçünü bir alıyorum. Doladım. Bu ilk sıramızda iki tarafın köşesine de çift batacağız. Buraya da bir buraya batıyorum. Bir tane daha batacağım. Çift. İki tarafa da çift batmış oldum. Şimdi bir iki zincir çekiyorum. Hangi tarafı e, ördeğin o tarafını yapıyorsak bundan sonra o tarafın köşesine çift batacağız. Diğer tarafa batmayacağız. Tek batacağız. E, döndüm. Ben şu tarafı e, şey yapacağım. Ördeğin e, bu taraf ön tarafa, bu taraf arka tarafa olacak. Döndüm. Buraya tek batıyorum. Buraları hepsini yarım trabzan olarak örüyorum. Üçüncüyü yaptıktan sonra aynı yere bir kere daha batıyorum orta tarafa. Diğer taraflarımızı öreceğiz. Burayı da. Şimdi köşeye geldik. Kanat kısmı tarafına, buraya çift batıyorum köşeye. bir, iki, üç zincir daha çekiyorum. Yine köşeye bir, iki, üç tane batıyorum. Diğer tarafı normal şekilde öreceğim. Eksiltme, arttırma yapmadan burayı yarım trabzan olarak örüyoruz. Burayı yine bir, iki, üç. Buraya batmıyorum, arttırma yapmıyoruz. Burayı da orta tarafta bir tane yine arttırma yapalım. Bir. Burada bir tane daha arttırma yaptım. Şimdi köşedeyiz. Köşeye gelince köşede üç tane, son ilmeğe üç tane batacağız. Bu son ilmeğimiz bir. Aynı ilmeğe iki, üç battık. Burası şöyle ördeğin kanat tarafı olacak. bir, iki, üç zincir çektim.
Aynı ilmeğin içine bir tane daha batıyorum. Zincirle birlikte üç olmuş oldu. Diğer tarafı normal şekilde örelim. Bir sırada arttırma eksiltme yapmadan hepsine tek tek bataraktan bu sıramızı örelim. Kahverengi yaptığımız yere ipimizi tekrardan takacağız. Sık iğne ile kenarını gideceğiz buranın. Buraya bunu düğümlüyorum. Sabitledim. Şimdi burayı sık iğne olarak devam edelim. Sık iğne yapalım buralara. Kenarının düzelmesi için sık iğne yapıyoruz. En son kuyruk kısmına geldiğimizde, köşeye battığımızda bir, iki, üç zincir çekeceğim. Bir tane ikili trabzan yapacağım. Şöyle kuyruğunu oluşturmuş olacağız. Bunu buradan koparalım. Buradan bu tarafa doğru sık iğnemize devam edelim. Şimdi gagasını yapacağım. Hemen birinci şuradan saydığımızda ikinci oluyor. İlmeğimizi sağlamlaştırdım. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanına yarım trabzan yapıyorum. Onun yanına ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha ikili trabzan, e, normal trabzan yapıyorum. İki tane. Diğer hemen yanına yarım trabzan yapıyorum. Sonra iki zincir çekiyorum. Arkaya döneceğim. Burayı da arkadakilerini hepsini bir, iki, üç, hepsini bir kapatıyorum. Gagamızı bitiriyoruz. Şimdi ördeğimizin kanat kısmını yapacağım. Kanat kısmı için iki tane zincir çekelim. Dönüyorum. İkincinin içine bir tane yarım trabzan yapacağım. Tekrardan iki zincir çekiyorum. Çeviriyorum. İki tane yarım trabzan daha yapacağım. Bu birinci. Bir tane de zincirin üstüne yapacağım. Bu ikinci. Yine üç tane zincir çekelim. Bu sefer dört tane yarım trabzan yapacağım. Bu birinci, iki, Şimdi ördeğimizin kanat kısmını yapacağız. İki tane zincir çekelim. Dönelim. Ee, dolayalım ipimizi. İkinciyi yarım trabzan yapacağım. İki tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. İki tane yarım trabzan. Birinci ve ikinci yaptım. Bir, iki tane zincir çektim. Bu sefer dört tane yapacağım. Birinci yarım trabzanım, ikinci yarım trabzanım, üçüncü ve dördüncü yarım trabzanım. Şimdi ee, iki tane zincir çekelim. Bir tane buraya yarım trabzan yapıyorum. Bir tane daha yarım trabzan yapacağım. İki tane yarım trabzan yapmış oldum. Üç tane de normal trabzan yapacağım. Şöyle bir, iki ve üçüncü. Bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bunları normal trabzan gibi çekiyorum ama kapatmıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncıyı da yarım olarak çektim. Sonra bunların hepsini çekip şöyle kapatıyorum zincirle. Bunun etrafını sık iğne ile yapıp kanadımızı da bitirelim. Ördeğimizi bitirdim.